Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sultan Papağanı dışında videoya başlamadan önce şöyle güzel bir görüntü göstermek istedim. Adana'da baharın gelmesiyle birlikte genellikle böyle uçurtma uçurulur ve şu an gerçekten çok az, gündüz daha çok fazlaydı fakat video çekmek aklıma gelmedi. Şu an videoda çok fazla net görünmese de çok fazla uçurtma var. Fakat bu gördüğünüz uçurtmalar az olan miktarı, gündüz vaktinde daha çok vardı. Sizin de şehrinizde bu gibi etkinlikler oluyor mu bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoda çok net görünmüyor ama gerçekten çok fazla uçurtma var. Ve gündüz bütün damlarda herkes, hatta görüyorsunuz şu an damdalar, daha ileriki evlerde de var. Uçurtma savaşları yapılıyor diyebilirim. Herkes birbirinin uçurtmasını düşürtmek için uğraşıyorlar. Uçurtmayı alan da kendisi <laughs> artık diğer uçurtmanın da sahibi oluyor. Eğer tanıdıklarsa birbirlerine geri veriyorlar. Damda bu gibi durumları izlemek bazen zevkli olabiliyor. Şöyle şu tarafta da var da çok zoomladığım zaman bulanık olacağından eminim. Yine de bir zoomlayalım. Ne kadar net bir şekilde görürsünüz bilmiyorum fakat yani yakın civarlarda olan uçurtmaları şu an görüyorsunuz. Normal çıplak gözle bakıldığı zaman daha ileride daha fazla uçurtmaların olduğunu görebilirsiniz. Adana dışında da başka şehirlerde bu kadar çok yoğun var mı bilmiyorum. Yorumlarda sizin bulunduğunuz şehirlerde de bu kadar çok fazla uçurtma uçurulduğuna dair yorumlar yapabilirsiniz. Var ya da yok olduğunu belirtebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir manzara. Sultan Papağanı dışında da bir video çekelim dedik. Sizlere böyle bir güzel bir görsel göstermeye çalıştım. Tabii her evde, çatıda, damlarda asmalar var. Üzümler de olmaya başlayacak. Yakın zamanda şu üzümler çıktığı zaman da sizlere bunların da videosunu çekerim unutmazsam. Çok güzel üzümler çıkıyor.
Ve genellikle bütün evlerde damlarında asma vardır Adana'nın. Neyse arkadaşlar, şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Damda böyle uçurtmaları izlerken bir yandan da çayımı içiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.